Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifli ve huzurlu günlerden geçiyorsunuzdur. Malum her ne kadar da çok keyif verici şeyler yaşayamasak bile gündemdeki enerjilerden, durumlardan ötürü e, olabildiğince umarım en iyi halinizdesinizdir. Şimdi yengeçlerle, yani sizlerle birlikte haftalık enerjinizde ne gibi potansiyeller var? Hangi durumlarla karşılaşabilirsiniz ve şu an içinde bulunduğunuz durumla ilgili kartların enerjisi hangi mesajları veriyor, bunlara bakacağım. Ee, tabii ki de sizin belirli bir niyetiniz varsa niyetinizdeki durumlar için dinleyebilirsiniz. Açılımlar zamansız zamana niyet edildiği için ne zaman karşılaştıysanız o zaman doğru zaman olduğunu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi daha da fazla uzatmadan hemen açılıma geçmek istiyorum. Her ne kadar genele hitap e, edecek olmasını istesem bile e, bu değişiklik gösterebilir. Bir de aşk niyetiyle dinleyenler daha çoğunlukta olduğu için örneklemelerim de daha çok aşk üzerine olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi sizin kartlarınızı hemen hazırlayalım. Bu da kendini attı. Böyle kalsın o zaman. Evet. İyi. Sonu çok güzel geldi. Deste altımıza bakacağız. Evet, bir tane de melek kartı çekelim. Şimdi e, melek kartıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar, burada sessizliği işaret eden bir enerji e, dikkatimi çekti. Sanki bir durum meydana gelmiş ve yaşadığınız kişilerle, durumlarla ilgili bir sessizlik olmuş gibi görünüyor baktığım kadarıyla. Ee, tabii ki de bu sizin beklentilerinizi olumlu yönde karşılamadığı için olabilir. Yani sizin bir beklentiniz vardır. Karşı taraflar bu beklentinize doğru cevabı, uygun cevabı verememişlerdir. Ee, ya da bir şeyler sizin istediğiniz ölçüde ilerlemiyordur. Bundan dolayı da biraz böyle hayal kırıklığı ya da tam olarak tatmin olamamanın verdiği bir huzursuzluktan bahsedebiliriz aslında. Ee, sessiz ol kartı ile birlikte Bazen susmanın en iyi cevap olduğunu düşünebilirsiniz. E, ama tabii ki de zihniniz susmuyor olabilir. E, burada bir sessizlik, yani iletişimde azalma, kendi içine dönme, biraz düşünmeye ihtiyaç duyma, e, ya da tekrardan bir şeyleri revize etme ihtiyacı duyma gibi enerjiler içine girebilirsiniz gibi geliyor bana baktığım kadarıyla. Çünkü burada da bir kupa dörtlümüz var. Kupa dörtlüsü kartıyla birlikte yani biraz dalgın, bir şeyleri bekleyen, tam olarak istediği noktaya gelememiş, gerek ilişkileriyle gerek e, kariyer durumlarıyla artık gündeminizde, niyetinizde sizin enerjinizi düşüren durumlar her neyse, bu durumların sizi duygusal tatminsizlik olarak biraz aşağıya çektiğini söylemek mümkün olabilir. Burada tabii kaçırmış olduğunuz fırsatları da düşünüyor olabilirsiniz. Ee, ya da vaktinde sizin için fırsat gibi olan şeylerin aslında çok da büyük fırsatlar olmadığını düşünebilirsiniz. Bu süreçte biraz duygusal olarak karmaşık bir enerjiden geçiyormuşsunuz gibi görünüyor açıkçası. Şimdi burada yine e, su grubu bir kartımız var. Su grubu kartımız bize diyor ki e, bu kişi siz olabilirsiniz öncelikle. Çünkü yengeç burcu olan sizsiniz ve siz bir su grubu mensubu burçsunuz. Burada yengeç, akrep ve balık burcuna işaret eden bir kralımız çıktı. Bu yine sizin gibi kendi burçtaşınız olabilir, akrep ve balık burcu olabilir bu durumu yaşadığınız kişi veya yükselen ay burcu da olabilir veya dediğim gibi siz olabilirsiniz. Böyle bir durum var sanki arkadaşlar ve bu kişi sanki size bir şeyler sunmuş, bir şeyler söylemiş ya da siz bu kişiye bir şeyler sunmuş, bir şeyler söylemiş olabilirsiniz. Aranızda bazı şeyler e, konuşulmuş olabilir, bir şeyler söylenmiş olabilir ve bununla birlikte de sanki siz bir değişim enerjisine girmişsiniz arkadaşlar. Böyle bir görünüm var burada. E, transformation kartımız geldi, yani dönüşüm, bir şeylerin değişmesi, e, yani büyük değişimlere işaret ediyor. Dolayısıyla buradaki değişim enerjisiyle birlikte taraflar sanki birbirlerine sırtını dönmüş vaziyette görünüyor olabilirler. Yani sizin sanki burada enerjinizi düşüren şey Ee, bu değişim dönüşüm etkisi arkadaşlar. Yani sanki yaşadığınız ilişki veya durum her neyse bir şeyler olmuş aranızda. Bu olanlardan sonra sanki bir şeyler bitmiş gibi görünüyor. Yani bir bitiş ya da bir sayfanın kapatılması ya da aranızda büyük bir değişim oluyor ve bunun getirdiği bir sessizlik var. Taraflar dalgın, kendine, kendi içine yönelmiş, geri çekilmiş gibi bir e, görüntü var açıkçası ve burada e, Transformation kartımız klasik tarot destesinde ölüm kartıdır. Yani e, burada zaten görüntüden de anlaşılacağı gibi siyah pelerinli bir adam var. Derinden ve düşünceli şekilde oturuyor. Ee, kadın da ona bakıyor, görünüyor ve aralarında sanki biraz soğuk enerjiler yaşanmış gibi. Ee, birbirlerine kızgın olabilirler, küsmüş olabilirler. Bir şeyler açığa çıkmış olabilir. Bunun da getirdiği etkiyle birlikte bir bağlantı kopukluğu, bir yanlış anlaşılma veya hmm, birbirlerinin beklentini karşılayamayacak olduklarını fark etmek gibi bir enerji olabilir. Güvenle ilgili bir takım sorunlar olabilir arkadaşlar. Ee, şu anda biraz hareketsiz enerjilerden geçiyorsunuz gibi görünüyor. Ama e, yeni bir başlangıç olacağını e, düşünüyorum ben açıkçası. Ya hayatınıza tek başınıza bir yenilik getiriyorsunuz ya da bu kişilerle, artık durumunuzdaki konu ve kişiler kimdir daha iyi bilirsiniz. Yeniden bir şeylere başlamak, yeniden bir araya gelmek, yeniden bir şeylerin canlanması, yeniden yeşillenmesi gibi bir durum olacakmış gibi görünüyor baktığım kadarıyla. Yeni bir sayfa açmak, yeni bir fırsat, belki başka bir fırsat olabilir bu. Hani işle ilgili bir fırsat olabilir veya yeni bir aşk olabilir. Veya şu anda bu sessizliği yaşadığınız kişiyle tekrardan bir araya gelmek olabilir. Burada çünkü ne ile ilgili bir başlangıç olacağını bize göstermemiş. Sadece bir başlangıç, bir yenilik, bir fırsat yeniden canlanıyormuş gibi görünüyor.
Ve bununla da birlikte enerjinizin yükseleceği bir döneme doğru giriyormuşsunuz gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bu sessizlik varsa bile birçoğunuz bu sessizlik enerjisinden çıkacakmış gibi e, görünüyor. E, tekrardan iletişim olabilir. Eğer niyet ettiğiniz şey bu kişiyle bir araya gelmekse, evet, sanki hmm, bu aranızdaki sessizlikten sonra tekrardan bir araya gelme enerjilerinin yükseleceğini gösteriyor kartların enerjisi. Evet, böyle bir durum görünüyor sizler için haftalık enerjide. E, işaretlere dikkat etmeniz gerekiyormuş arkadaşlar bu arada. E, çünkü kırmızı işaretlere dikkat demiş ve işaretler sizi uyarmaktaymış. E, bu kişinin tavırları zaten uyarıcı nitelikte olabilir sizi. Yani söylediği bir şey, bir yerde paylaştığı bir yazı, yani size yönelik olabilir. Siz her ne kadar kendi üzerinize alınmasanız bile e, bu işaretlere dikkat edin. Ya da göreceğiniz rüyalarda yine işaretçi olabilir, size yol gösterebilir. E, en doğru zamanda bir şeylerin başlayacağını da işaret ediyor yine kartlar. E, güven konusuna dikkat çekiyor yine enerjiler. E, güven duygusunun yeniden inşa edilmesi gerekecek ve hayatın daha eğlenceli, pozitif yanlarına çok yakın zamanda başlayabilecekmişsiniz gibi gösteriyor enerjiler. Evet, sizler için haftalık enerji bu şekildeydi. Ee, eğer beğendiyseniz, uyumlandığınızı düşünüyorsanız, şu anda gerçekten bir dönüşümün içindeyim ve benim için bir şeyler bitti ee, ve bir bekleyiş içindeyim. Hayattan çok keyif almıyorum ya da içinde bulunduğum durumdan çok keyif almıyorum. Sadece bekliyorum ve şu anda gerçekten bir sessizlik içindeyim diyorsanız, evet arkadaşlar, sizler için merak etmeyin. Yeni güzel fırsatlar var, yeni başlangıçlar var ve bunlar, bu yenilikler size yepyeni umutlar, yepyeni ışıl ışıl günleri beraberinde getirecekmiş gibi görünüyor haftalık enerjide. Siz yeter ki acele etmeyin arkadaşlar. Bazen enerjiler böyle sert olabilir. Ama her sert enerjinin de kırılacağı bir zaman vardır. Bu yüzden kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.